Ne oluyor?
Daha bir şey olduğu yok. Ama senin yüzünden bütün hayatımız alt üst olacak yakında.
Kızım kendine gel. Ne biçim konuşuyorsun?
Fikret ablayı o kadın için incittin değil mi?
Deniz kes sesini.
Ne oluyor Deniz?
Fikret ablayı aldattın mı gerçekten?
Bana bak sen.
Geri dur. Seni utanmaz. Hırsını çocuklardan mı alacaksın?
Fikret'i gönderdin, çocukları zehirleme bari.
Kız senin çapkınlığına şahit oldu da gitti. Bak bu saat oldu yok ortada. Artık gelmez de. Rahat et sen de. Sevgili Sacide'ne, Bahar'ına koş her gece. Taverna gülüyle vur patlasın, çal oynasın, eğlen. Hadi meydan senin artık.
Anne!
Ama o kadın bu evden içeri adımını atarsa bacaklarını kırarım alimallah. Kendi çocuğuna ana olamamış, seninkilere mi olacak?
Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim.
Siz de konuşmayın onun kızıyla okulda.
Ezgi'yle mi?
Ne naneyse işte. Kesin arkadaşlığı. Vallahi konuştuğunuzu duyarsam ağzınızı yırtarım sizin de.
Hadi giyinin artık.
Bir şarkıcımız eksikti.